Otizmde grup eğitiminin önemi. Grup ortamında çocuklar birbirleriyle iletişim kurarak paylaşma, sırayla konuşma becerilerini öğrenir. Çocuklar birbirlerini model alarak doğru davranış geliştirir. Dil ve etkileşim becerileri grup ortamında gelişir. Otizmli çocuklarda sözlü ya da sözsüz iletişim becerilerine katkı sağlar. Grup içinde yapılan etkinlikler dikkat, bellek ve algı becerilerini geliştirir. Aynı zamanda sosyal ortamlarda zorlanan otizmli çocukların sıra bekleyebilme, sıraya girme becerileri grup ortamında gelişir. Çünkü toplumsal normlara uygun davranabilmek için paylaşımcı bir ortamda sabırla ve sırayla çeşitli becerileri kullanabilmesiyle mümkün olur. Küçük ödüller ve övgüler verilerek sıra beklemenin doğru bir davranış olduğu pekiştirilir. Sonuç olarak sıra alma, sıra takibi yapma, bekleme becerileri otizmli bireylerin sosyal ortamlarda daha uyumlu olmasını ve toplumsal kurallara uygun davranmasını sağlar. Bu becerilerin grup eğitiminde pekiştirilmesi çocukların yaşamında daha bağımsız olmasına yardımcı olur. Ben özel eğitim uzmanı Nisa Bilgiç. Özel Elit Gökkuşağı Otizm ve Dil Konuşma Merkezi olarak herkese iyi günler dileriz.